Oyunların deliler gibi zamlandığı, zam üstüne zam yediği bu dönemde ki Steam'de artık bize elveda diyor ve o da artık oyunları dolar üzerinden satış yapacağını duyurdu. Maalesef yirmi Kasım'dan itibaren Steam'de de oyunlarımız maalesef dolar üzerinden satış yapılacak. Neyse, buralara hiç girmeyelim, buradan hemen çıkalım. Ne diyorduk? Zam diyorduk, dönem diyorduk ve evet, bu dönemde seksen liraya güzel bir oyun oynamak gerçekten çok büyük bir nimet. Evet, seksen lira. Efendim? Ne? seksen liraya hangi oyun mu? <laughs> Hemen söylüyorum efendim, tabii ki de. Lies of P Game Pass bizim elimizdeki <laughs> en büyük kale şu anda ki onu da yavaş yavaş kaybedeceğiz çünkü zam üstüne zam oraya da gelmeye başladı ve devam edecek. Birkaç gün sonra o da zamlanacak ama şu an sadece seksen lira oynayabileceğimiz harika bir oyun var elimizde. Bu oyun bu denli bir büyük çıkış yapabileceğini inanın ama hiç tahmin etmedim. Sen daha yeni bir firma olacaksın. Öncesinde hiçbir oyun yapmayacaksın. Kalkıp Lies of P diye bir oyun çıkartacaksın ve bu kadar büyük bir beğeni toplayacaksın. Vallahi büyük iş. Alkışlamaktan gerçekten avuçları patladı ama değer. Benim için bu oyunun yeri hep ayrı bir yerde, özel bir yerde olacak. Çünkü serinin büyük bir kısmını canlı yayınlarda oynadım, yaptım ve canlı yayınlarda da bu serinin finalini yaptığım ilk oyun oldu. Tabii ki kanalda bir sürü final yaptığımız oyun oldu ama canlı yayınlarda oyun oynamanın ve final yapmanın tadı gerçekten bambaşkaymış. O yüzden benim için bu oyunun yeri hep ayrı yerlerde olacak. Neyse, oyuna geçelim. Ne çok uzattın artık, anlat oyunu be adam der gibisiniz şu anda. Hemen geçiyorum oyuna, hemen geçiyorum. Oyunumuz bir Souls-like oyunu ve belki de bu işi doğru düzgün yapan en iyi oyun bile olabilir. Vuruş hissiyatı gerçekten çok iyi. Düşmana vurduğunuzda o anı size bam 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 hissettiriyor. Gerçekten vurduğunuzu böyle kodumu oturttuğunuzu hissettiriyor. Bloodborne'dan oldukça esinlenmişler ki P C'ye gelmediği için üzülmenize çok fazla gerek yok. Çok fazla Bloodborne esintisi var. Bloodborne oyununun P C'ye gelmesini bekleyene kadar çok rahatlıkla Lies of P'yi indirip oynayabilirsiniz. Dövüş mekaniklerinde de Sekiro'dan aldıkları özellikle o Deflect modu burada da Perfect Guard olarak karşımıza çıkıyor ama maalesef yapması aşırı derecede zor ve bazı bosslarda da sizden Perfect Guard yapmanızı özellikle istiyor. Yapmayı beceremezseniz o boss'u geçmek gerçekten tamamen bir eziyete. Sadece dodge mekaniğiyle bu işi yapmak da oldukça zor çünkü Souls oyunlarına göre dodge yaptığınızda da maalesef hasar alıyorsunuz. Bildiğiniz gibi Souls oyunlarında dodge yaptığınızda o hasardan kaçmayı becerebiliyorsunuz ama burada hasar alıyorsunuz. Bunu bir mekanik olarak oyuna yedirmişler. Bazı kesim bunu sevmedi ama çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Hele ki bu boss'ta tamamen çıldırdım, delirdim, kafayı yedim, sinirden kafamı duvarlara vurdum, vurdum, vurdum.
Silahımı yükleyeceğim, dur. Gelme.
Ama Perfect Guard'ın çözemeyeceği iş, açamayacağı kapı yoktu ve tabii ki de bu boss'un içinden geçmeyi başardı. Oyunun atmosferine gelirsek ne diyebilirim ki? Bayıldım.
Bu karanlık havası, mekan tasarımları, sanatsal tasarımlar birleşince oyunu oynarken dünyasında kendinizi kaybedeceğiniz harika bir şey çıkmış ortaya. Oyunda açık dünya yok. Evet, koridor mantığıyla ilerlediğimiz bir oyundan bahsediyoruz. Ve ulan şimdi nereye gideceğim, kayboldum, ne yapacağım ben şimdi gibi cümleler kurmayacağınız bir oyun. Hikaye anlatımı Souls oyunlarındaki gibi değil. Direkt bam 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 neyse veriyor hikayeyi. Öyle çok derinden sarsılacağınız bir hikayeden bahsetmiyoruz belki. Ama aman eh işte yazalım geçelim, hikaye mi hikaye olsun bir şeyler de dememişler adamlar, yazmışlar. Gene de tatmin edici güzel bir hikayeden bahsediyoruz. Pinokyo'nun farklı, karanlık bir dünyada farklı bir şekilde ele alınmış hikayesinden bahsediyoruz burada. Tabii ki de finalle ilgili de bir spoiler ya da oyunla ilgili bir spoiler burada söylemeyeceğim. Oynayın, kendiniz görün veya benim kanalımda var, izleyip görebilirsiniz. Oyunun gelişim öğelerine baktığımızda bir adet Legion kolumuz var. Bu Legion kolumuzu Legion kalibreleriyle geliştirebiliyoruz. Çok değişik, çeşit çeşit bir sürü Legion kolumuz var. Kimisi alev püskürtüyor, kimisi kancayı atıyor, kendine çekiyor, havalara uçup tepesine indiriyor. Bazısı kalkan, bazısı başka şeyler, başka şeyler. Elektrik veren kolumuz var. Bir sürü özelliği var ve bunları dediğim gibi Legion kalibresiyle geliştirebiliyoruz. Ayrıca oyunun R P G mantığını Quartz denen bir mekanikle yapmışlar. Kazandığımız çeşitli yerlerden, bosslardan, sandıklardan, oradan buradan bulduğumuz quartzlarla kendimizi geliştiriyoruz ve bence burayı gayet iyi yapmışlar. Ben bu kısmını, bu Quartz mantığını, buradaki gelişim mantığını oyunda gerçekten çok sevdim ve, ve Quartz'la aldığınız şeylerin de işe yaradığını görünce cidden büyük bir haz veriyor. Oyunda yaratılan moblar çok aşırı derecede zor değil ama bazen kendinizi böyle çok büyük dev aynalarında bir yerlerde görürseniz her Souls oyununun ve Souls-like oyunlarının yapmış olduğu gibi bir dakika kardeşim orada dur deyip haddinizi bildiriyor mu? Kesinlikle bildiriyor ama oyunun başından sonuna kadar karşınıza çıkan moblar çok da fazla sizi zorlamayacaktır ama Souls oyununun, Souls oyunlarının yaptığı o adiliği, pisliği yapıyor ve hiç olmadık yerlerde, hiç olmadık anlarda karşınıza moblar sürpriz bir şekilde surprise da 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 diyerekten karşınıza çıkabiliyor ve ödünüzü de kopardığı anlar olabiliyor. Çok böyle olmadık yerlere mobları yerleştirip uzaktan size sıkanlar da var. Onlar da sizi ayrıca delirtebiliyor ama bunlar zaten Souls mekaniğinin, Souls oyunlarının, Souls-like oyunlarının olmazsa olmaz parçaları ve sizi ne kadar zorlayabilirse o kadar da zorluyorlar aslında. Ayrıca oyunun oyunun dinamiklerinden bir tanesi de kendinizi bir yandan da bazı bossları, özellikle bazı bosslarda çok zorlandığınızda geriye dönüp maalesef grind yapmanız, yani karakterinizi geliştirdiğiniz karakter, karakterinize level kasmak olabiliyor.
Hayır ya, hemen ardından. Bu arada o kadar hazırlık da bir hiç oldu.
Bazen bunu Bayağı yapmanız gerekebiliyor ve o boss'u geçmek için cidden biraz gelişmeniz gerekiyor.
Yine bir işe yaramadı.
Bu belki eksi taraflarında sayılabilir ama çok da dert mi bence değil. Ben oyuna başlarken başından hiç kalkamayacağım, sürekli bu oyunu oynama isteği duyacağım hiç aklıma gelmedi.
Güzel bir harita yapmışlar. Yalnız hani tasarımlar falan fena durmuyor ya.
Sürekli oyunu oynama isteği, isteği hissettirdi bende ve ne yalan söyleyeyim bu denli başarılı bir oyun beklemiyordum.
Küs. Buna küs.
Oyun övgüyü sonuna kadar hak ediyor. Steam tarafının artık dolar üzerinden oyun satmaya başlayacağı, oyunların sürekli zam gördüğü ve artık oyun almanın, oynamanın iyice zorlaştığı bu dönemde seksen liraya böyle mükemmel bir oyunu oynamak bulunmaz bir nimet.
Yan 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 yan. Yan ulan.
Bu oyunu yapanları ve Game Pass'e getirenleri tebrik ediyorum.
Geber.
İzlediğiniz için teşekkürler. Oyunla kalın, hoşça kalın. Köpek. Şerefsiz. Ne oldu şimdi? Defolun gidin lan buradan. Buranın sahibi benim. Yürü. Haydi. Şerefsizler. Çok doğru taktik ya. Çok doğru bir taktik yaptık. İfadesini aldık itin. Ne oldu?
Damn you. You'll pay for that.
Tabii tabii. Bay bay. Öderim.